Herkes işine.
O zaman bir araya
Benim yapacağım şeyler var o yüzden.
Şey gibi
Yarın müşteri gelirse müsaitsek toplantıyı başlatalım.
Böyle biliyorsun. Ajanlar gibi.
Ben de gelelim yani biz de.
Şey-
Ütopyalılar kendi düzenlerini kurmak için bir araya geldiler. Ütopya halkı ikinci günden inekleri satacak mı?
Yani bir konularını belirleyelim mi önce? Neyi konuşacağız?
Tabii, tabii.
Toplu olarak şu konuyu konuşalım diyen varsa onun yani gündem maddesi olarak yazalım.
Hani bir yemek sırası, günlük yapılacak
Arda Bey.
Şimdi uyku, uyku düzeni.
Nerede Arda Bey?
İş dağılımı.
Onun dışında iş dağılımı.
Aynen.
İnek konusunu konuşmak istiyor mu?
Abla.
Çoğunluk.
Tabii ki.
Tabii tabii.
Ya konuşalım tabii yani. Herkes fikrini söylesin yani.
Dostum konuşmak istiyorum diye herkesin aklında bir şeyler var.
Semih'in Türkan'a ineğin gitti demesi Türkan'ı sinirlendiriyor.
Arkadaşlar uyku düzeni.
Türkan abla. İn gitti.
Semih.
Semih biraz ciddi olursa sevinirim.
Semih.
Laubali sevmiyorum.
Ne olursa
Anlamadım.
Yani her şey bir sınırı vardır.
Tamam.
Evladım yaşındasın. Seni bozmayayım. Bozarsın tam bozarım.
Ne dedin sen?
İneğin gitti
İneğin, gitti dedim, ne var bunda?
Hoş bir şey değil ama.
Demedi ki.
Hepimizin ineği. Ne demek ineğin gitti?
Yok abla abartma bence. Hiçbir şey demedim.
Seviniyorsun.
Ama sabahtan da Türkan abla boş boş.
Tamam.
Türkan abla ne var?
Tamam.
O kadar şey gevezelik gerek yok.
Türkan abla, Senden hiç böyle bir çıkış beklemiyordum. Kalbimi herkesin önünde kırdın.
Ama her şey bir sınırı var.
Seviyorum seni, seninle iletişim kurmak
Tamam.
Tamam Semih, Türkan abla.
istiyorum.
Şimdi bak biz şunları konuşalım genel konuları. Sonra siz halletseniz olur mu?
Biz, biz dinliyoruz.
Akşam erken uyunsun. Sabah erken kalkasın muhabbeti döndü değil mi? Buna katılan var mı?
Evet. Hayır, ben katılmıyorum.
Tamam. Katılanlar Türkan abla.
Saat on ikiyi geçmeyecek arkadaşlar. Çünkü ben işim...
Tamam. Türkan abla.
Evet.
İsteyensin değil mi? Tamam.
on iki
İstemeyen.
İstemeyen.
Herkes.
Kimse istemiyor.
O zaman böyle bir düzen olmuyor.
Güzel. Böylelikle e, oylama yön yöntemiyle
Ama ama
Evet abi yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
şöyle, ama şöyle. Şimdi bunun da şimdi uyku düzeni çözdük. İsteyen istediği saatte yatar, istediği saatte kalkar.
Bir şey
Ama Çağdaş, sen aynen devam etme.
Yani ona şimdi bunun detaylarına girelim abi.
Bir şey
yani sonuçta istediğimiz saatte yatacağız diye yatan adamı rahatsız edemeyiz.
Sence nasıl olmalı?
Kalkıyoruz, işte saat yatıyoruz. Tamam çok güzel.
Tamam.
Akşam benim uykum düzeni bozdu. Ben de sabah erken kalkarım, çivi çakarım. Bakalım nasıl oluyor.
Tamam abla.
Aynı şey.
Tamam.
Öyle oldu zaten.
Türkan
Bunu yaptın abla sabah.
abla, bir şey
Semih.
Çaktın oraya. Çaktın.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Sağdıktan sonra iş bitti.
Konuşacağız.
Bir saniye ben bir şey söylemek istiyorum.
Tamam, tamam.
Türkan abla sen dün akşam şuraya yatıyordun. Dedin ki, Tamam kaç olursa olsun.
İkide. Saat iki.
Saat iki değildi.
Tamam bir saniye bir şey söyleyeyim.
Eski saatle ikiydi.
İki değildi.
Eski saatle iki.
On iki buçuktu. Tamam.
Bir, bir.
Tamam.
Eski saatle.
Tamam sen bana dedin ki sesinizden rahatsız oluyorum dedin Türkan abla.
Biz çünkü bir buçuğa kadar tulumba yaptık zaten.
Dinleyelim, Işıl'ı dinleyelim.
İnce.
İnce.
Sesinizden rahatsız oluyorum dedin. O kadar laf söyledin senin yüzünden.
Küçük sesle konuşun dedim.
Tamam senin yüzünden biz burada aldık uyuduk. Ama bu sabah saat altıdan beri senin sesini duyuyorum.
E kızım gittin iş yaptık yani.
O kadar yüksek sesle konuşuyorsun ki.
Çok güzel.
İş yaptın diye bunu bana sokmana gerek yok.
Ne demek sokmana gerek yok?
Ben iş yaptım diye böyle vurmana gerek yok yani. Türkan abla.
Ben öyle bir şey demedim.
Yaptığın işle övünmene gerek de yok. Bugün sen yaptın, yarın ben yapacağım.
Öyle değil. İnce saygılı ol kızım. Öyle bir şey demedim.
Ben çok saygılı konuşuyorum.
Ben severek kalkıyorum.
Kimse beni uyandırmadı.
Ama bize bunu hissettirmiyorsun ki sanki mecburen ben yapıyorum, siz yatıyorsunuz modunda yapıyorsunuz.
Uyumayabilirdi, kalkmayabilirdim de. Öyle bir şey de demedim.
Bu beni rahatsız ediyor.
Öyle bir şey de demedim.
Tamam Türkan abla, eğer yapmak istemiyorsan yapma, biz yaparız yani. Ama bunu benim gözüme sokma.
Yap kızım, tek tutan var mı?
Tamam, her gün
Ha, bulaşıklar orada duruyor, gidin bulaşıklarınızı yıkayın.
Tamam, bir gün sen yaptın diye burada konuşmana gerek yok. Her gün bir kişi yapacak bunu sonuçta.
Ben seninle muhatap olamam çünkü e, gerçekten.
Şu an muhatap olmak zorundasın, iş bölüştürüyorum.
Zorunda değilim ki, niye zorunda olayım? Sesimi çıkartmam, otururum. Hayır, çıkartmam.
Tamam.
Ya zaten
Bağımsız olurum
Ben şu an senin yaptığın şeyi anlatıyorum.
Arkadaşlar tartışma yapmayın. Tamam.
Tartışmıyorum, senin yaptığın şeyi anlattım Türkan abla yani yanlış
Tamam.
Vallahi ben seni şey çekemem yani.
Kusura bak, Yanlış anlıyorsan kusura bakabilirsin.
Gece ikiye kadar sizi çekemem.
Tamam, Zaten ikinci konu- İkinci konu işte
Ben rahatsız olduğum şeyi söyledim. Herkes birbirini çekmek zorunda burada.
O da sen de benim sabah çekmek zorundasın.
Bu konu kapanmadı
O zaman akşamları ben uyumayacağım, beni çekeceksin.
Tamam uyuma.
Tamam anlaştık.
Ben de örgümü örerim.
Bana uyar anlaştık.
Türkan abla sen erken yatabilirsin fakat kimse de seni gelip burada rahatsız etmeyecek ama sen de kalkıp hani susun falan filan böyle olmaz.
E tamam o zaman rahatsız olursa gitsin uzakta yatsın, dibimizde yatıyor.
on dört kişi çünkü-
Konu dönüp dolaşıp yeniden ineğin satılmasına geliyor.
Tam uyku sorununu bence çözdük. Herkes detaylarıyla anladı.
Aynen.
Evet.
Yani hemfikiriz de. Okey. İş dağılımı.
İş dağılımından önce inek ona göre bir iş.
Yarın mesela
Onu, onu da üç dedim.
Gibi aynen.
Onu iki diyelim o zaman.
Öyle falan.
Aynen öyle yani.
Bana öğretirsin.
Belki
Yani inek satılması ne demek ya?
Belki
İnek satılması ne demek?
Neden?
Yani neden satıyorsun? Sen şimdi elindekinden bir şey üretmekten ziyade...
Ama birini satalım diyor.
Üretmek için satacağım ben de.
Ama Özlem Hanım strateji oyunları hep
üreteceğiz?
Semih.
böyledir.
Semih.
Semih kardeşim.
O büyük bir para getirecek ve bundan bir iş kuracağız.
Halletsinler sonra.
İnek ne kadar süt veriyor? Günde iki kilo süt versin, tamam mı? iki kilo sütün fiyatı ne kadar? dört lira. Ben on bin lirayı, ben derken yani bir on bin liraya kurulacak bir işten mutlaka günde dört lira kazanılır. Ki inek üç dört saat vakit kaybı. üç dört saat vakit kaybı, yani iki kişinin bile vakit kaybı. İnek satılırsa bence bir iş kurulur dışarıya. O işten dört lira beş lira sütü alacak para mutlaka kazanılır. Ve o vakit kaybı.
Şimdi
Bir saniye. Bir dakika.
Sen ne diyorsun o zaman abla?
Biz inekten sadece süt elde edip süt mü satıyoruz zaten?
Başka ne yapacağız?
İnekten tereyağı yap, peynir yap, yoğurt yap.
Alırız.
E tamam, sütü aldığında yine bunları
bunları sen burada burada nasıl nasıl yapacaksın bunları?
Sütü aldığında yine yapabilirsin.
Parayla.
Bunları nasıl yapacaksın burada?
Para para, sıcak parayla.
Sütü peyniri nasıl yapacaksın?
Bize para daha dayanmaz. Semih
Ben sadece bununla ilgili bir araştırma
İş kuracağız. Para sürekli
İş, iş.
Bir dakika.
harcanmayacak. Bir iş kuracağız.
Bir dakika, iş kurmakla ilgili şu an bir şey e, yapmak için hani hepimizin bir şeyler var.
Bir de şöyle
on bin lira para var diye konuşursak bir iş buluruz mutlaka.
ne kuracaksınız?
Bir şey
Hayır, sen bence önce bunun için Çok erken.
Türkan abla, eğlence sektörü.
Hmm,
önce elindeki işlerini bir yap, bir çıkar, bir para kazanmaya başla.
Parça. Parça.
Baktın kazanamıyorsun bilmem ne oluyor. Ondan sonra biz inek durumuna geçelim bence.
Güzel
İlk günden ineği satmak ben kesinlikle karşıyım, asla da sattırmam.
Niye O oylama
Asla.
Asla.
Oylama da yapsanız ya ben çıkarız o zaman.
Peki Ne iş anlıyorsunuz ki?
Ben sattırmam.
İnek satılabilir.
Ya dün geldin bugün ineği satıyorsun, yarın burayı satarsın o zaman.
Bir şey yönetimin.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada binlerce kişi arasından on beş tane çok üst düzey meziyetleri olan insanlarız değil mi? Hemfikiriz bununla. Öyle seçildik yani.
Şimdi biz kaderimizi iki tane ineğe mi bağlayacağız?
Bir kilo, iki kilo süt dört lira, bir kilo e, yoğurt.
Ama biz satmaktan bahsediyoruz.
üç lira. Tamam.
Yani satılabilir bence.
Dışarıya satmaktan.
Evet.
Kaç kilo yoğurt, kaç kilo peynir yapabileceksin?
Kardeşim ne biliyor musun? Aklın yolu bir. Şimdiki bu çağda yirmi birinci yüzyılda ne para getiriyor? Eğlence sektörü. Bunları satıp hemen ufak bir böyle club gibi bir şey, hani böyle bir gece kulübü gibi bir şey yapalım.
Para getiriyor? Yemek
Bu insanlar bizi görmeye gelecekler hep. Herkes gelecek.
Gel müzikal.
Akın akın gelecekler. Kapıda da fiş keseriz. elli lira giriş. Bitti.
Abi doğru.
Bitti bitti.
Zirvede bırak Semih.
Açıkçası benim Ütopyam'da gece kulübü yok. Yanlış anlama. Ben tamamen
Döngel müzik
Ya bunu da- bunu tartışırız.
elimdeki bütün yetenekleri kullanıp Anladım.
Ha, bunu tartışırız.
Elimdeki bütün yetenekleri kullanıp harcamak istiyorum ve şunu söylemek istiyorum. beş bin lira hemen hemen herkesin, herkesin yapabileceği iş var, üretim var değil mi? Hepimizin üretim var.
on beş kişi bin lira kazansa.
Abi şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Önce bu beş bin lirayı nasıl kullanacağız? Tesisata ne kadar gidecek? Banyoya ne kadar gidecek? Bunları hesaplayalım. Benim misal istediğim bir alet var.
Erzak su takviyesi.
Onu almamız gerekecek diyelim. Ya da senin istediğin bir şey var. Onu almamız gerekecek. Baktık paradan ne kadar kaldı? Azıcık bir şey mi kaldı? Ona göre onu da harcarız ya da yaptığımız şeylerden üretime başlarız. Şu an yapmamız gereken tek şey üretime başlamak.
Üre, Üretime geçmek. Ben de onu söylüyorum. Şimdi ben ip mi getirdim? Sen ip mi getirdin?
Minimal küçücük bir şeylerden üretim yapmak gerekiyor.
Hadi başlayalım, örelim. Tanesi yirmi liradan mı otuz liradan mı satalım? Bir an önce bunları satalım.
Hiç kimse temelden bir şey başlamak istemiyor.
Ha,
Bu kadar yani ben bir şey görmedim ya. Sürekli voley vurmanın peşindeyiz arkadaş.
Herkes işine.
O zaman bir araya
Benim yapacağım şeyler var o yüzden.
Şey gibi
Yarın müşteri gelirse müsaitsek toplantıyı başlatalım.
Okey. Böyle biliyorsun. Ajanlar gibi.
Ben de gelelim yani biz de.
Şey-
Ütopyalılar kendi düzenlerini kurmak için bir araya geldiler. Ütopya halkı ikinci günden inekleri satacak mı?
Yani bir konularını belirleyelim mi önce? Neyi konuşacağız? Toplu olarak şu konuyu konuşalım diyen varsa onun yani gündem maddesi olarak yazalım.
Hani bir yemek sırası, günlük yapılacak
Arda Bey.
Şimdi uyku, uyku düzeni.
Nerede Arda Bey?
İş dağılımı.
Onun dışında iş dağılımı.
Aynen.
İnek konusunu konuşmak istiyor mu?
Türkan abla.
Çoğunluk.
Tabii ki.
Tabii tabii.
Ya konuşalım tabii yani. Herkes fikrini söylesin yani.
Dostum, konuşmak istiyorum diye herkesin aklında bir şeyler var.
Semih'in Türkan'a ineğin gitti demesi Türkan'ı sinirlendiriyor.
Arkadaşlar uyku düzeni.
Türkan abla. İn gitti.
Semih.
Semih biraz ciddi olursa sevinirim.
Semih.
Laubali sevmiyorum.
Ne olursa anlamadım. Türkan abla.
Yani her şeyin bir sınırı vardır.
Tamam.
Evladım yaşındasın. Seni bu